Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Diyaliz Program Başkanı, Öğretim Görevlisi İkbal Demirel. Okulumuzda diyaliz bölümü iki yıllık bir eğitim kapsamaktadır. Ee, okulumuzda ilk yıl e, birinci dönemde öğrencilerimiz YÖK zorunlu ortak dersler almaktadırlar. İkinci dönem itibariyle de artık alan derslerini alanında uzman kadrosuyla beraber e, derslere geçmektedirler. Derslerimiz hem derslikte olmakta hem de laboratuvar kullanılmaktadır. Öğrencilerimiz birinci yılın sonunda otuz iş günü içeren zorunlu yaz stajını yapmak zorundalar. Okulumuz bu durumda öğrencilerimize staj imkanı sağlamakta, aynı zamanda sigorta işlemlerini de yapmaktadır. Öğrencilerimiz ikinci sınıfa geçtiklerinde uygulamalı dersler bir ve iki olarak ders almaktalar. Bu derslerin stajyerleri yine okulumuz ayarlamakta ve öğrencilerimiz sigorta işlemlerini yapmaktadırlar. Öğrencilerimiz uygulamalarına on gün çıkmakta. Bu on gün çıkıyor olmalarında da derslerde gördükleri teorik bilgileri alanda pekiştirerek daha yetenekli bireyler olarak yetişmektedirler. Derslerimizde diyaliz dersleri, yine YÖK zorunlu derslerimiz, anatomi, fizyoloji gibi dersleri görmekte öğrencilerimiz. Diyaliz bölümünde öğrenciler başarılı oldukları takdirde okulumuzdaki iki yıllık bölümlerin birinden çap yapma imkanları var. Öğrencilerin bunun için GANO dediğimiz ortalama ağırlıklarının belli bir seviyede olması şartı var. Aynı zamanda okulumuzda D G S için hazırlık kursları verilmekte. Öğrencilerimiz isterlerse D G S ile hemşireliği tamamlayabilmektedirler. Bu bölümü tercih edecek olan arkadaşların bilinçli, merhametli, dikkatli, yardımsever olması şartı var. Çünkü diyaliz hastaları uzun dönem işleme tabi kalıyorlar. beş yıl, on yıl, yirmi yıl boyunca diyaliz tedavisi görebilen hastalar. Ailelerinden çok bizimle vakit geçirdikleri için onları anlayabilecek duygu yoğunluğuna sahip olmamız gerekiyor. Ülkemizde ve dünyada diyaliz hastalarının sayısı her geçen gün artmakta. Dolayısıyla hasta sayısı arttığı için tercih edilen diyaliz teknikerliğin sayısı da artış göstermekte. Bizler bu alanda yetiştirdiğimiz kaliteli elemanlarla sektördeki bu açığı kapatmayı hedefliyoruz. Sizler de bu bölümü tercih ederken ilk önce merhametiniz, vicdanınızla beraber bu işi yürütebileceksiniz. Biz gelişim ailesi olarak alanda uzman kadrosuyla alanda iyi yetişmiş teknikerler yetiştirmekteyiz. Sizleri de gelişime bekleriz.